Lavabo ücretlerinin 10 lira olduğu için dışarıda imza toplanıyor cami bahçesinde.
Gördüm ben.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bak ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Bak. Şimdi bedava olduğu zaman affedersin burası pislik içindeydi. Fuhuş içindeydi. Fuhuş biliyorsunuz nedir? Fuhuş. Fuhuş yapılıyordu. Eroinciler gelirdi iğne vuruyorlardı. Esrarcılar gelirdi burada var ya esrar içerdi. Biliyorsun para almadan önce bedava olduğu için. Şimdi paralı oldu bak Allah aşkına bakın. Her yer tertemiz değil mi kardeşlerim? Tertemiz. Bir şikayet oldu mu? Niye 10 lira oldu biliyorsun? Vakıf İl Müdürü'nde ayda 70 bin lira bizim var ya ihale, bizim patronumuz ihale kazanmış biliyorsun. Her ay 70 bin lira şey veriyor. Ne ismi? Vakıf İl Müdürü'ne veriyor. Bir. Burada 4 tane işçi çalışıyor. 22 bin liradan ne ediyor?
88 mi?
88 ediyor değil mi? Bunun suyu var, elektriği var, sabunu var, ne bileyim cırcırı var, bırdırı var. El ele baş başa. Bir de biz çocuklardan almıyoruz bir, engellilerden almıyoruz iki, polis arkadaşlardan almıyoruz üç, yaşlarda almıyoruz dört, öğrencilerde almıyoruz beş. Daha bundan güzel bir şey var mı?
Doğrudur. Bize bu şekilde söyledi.
Allah kabul etsin hocam. He?
Bize bu şekilde söylediler, lanse ettiler. Bize dedik biz soralım.
İster kapansın, ister kapanmasın. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Burası affedersin götürsün. Pislik götürsün.